Arkadaşlar ben Süleyman, bugün yanımda arkadaşım var. Yanımda arkadaşım Efe var. Efe konuşacağım mı artık?
Merhaba arkadaşlar.
Kanka istersen kapatayım, şeyden konuşak olur mu, hoparlörden?
Yok kanka böyle daha iyi.
Aynen böyle daha iyi. Ha, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Erangel'da arkadaşımla birlikte atıyoruz. Arkadaşımın ismi Efe, okul arkadaşım benim. Değil mi kanka?
Evet. Kanka, kanka maça girdik mi?
Arkadaşlar şimdi evet girdik. Arkadaşlar bugün P U B G oynayacağız. Çok böyle e, ikimizin seviyesi o kadar yüksek değil yani, böyle iyi adamlar gelecek mi bilmiyorum ama böyle iyi yerlere atlayacağız.
Kanka atlıyor.
Pochinki, Pochinki, e, military, sonra Georgopol arkadaşlar, yani değişer. Hangi taraf yakınsa oraya atlayacağız. Hiç şey demeyeceğim arkadaşlar. Değil mi?
Kanka atlıyor.
Ne?
Veya Toki'ye.
Aynen. Aynen School'a.
Veya Toki'ye.
Aynen. Öyle yerlere atlayacağız arkadaşlar. Girdi benimki. Aa, living açmışım neyse.
Kanka bugün çok yapmak challenge.
Ne challenge'ı?
Kanka. Bir koyduğun bir adama. Bir, bir, bir
Kanka şuraya atlayayım mı? Şurası iyi mi? Kanka, kanka bu modda en çok adam nereye atlayabilir ki?
kanka. Kanka.
Ne? Kanka kanka bir şey diyeceğim. Bir şey kanka bir şey bir şey diyeceğim. Kanka sen çıktın mı? Kanka sen oyundan mı çıktın? Ha, tamam.
Oğlum bir devleti kanka.
O, o zaman gelene kadar kan kanka dur be.
Kanka. Kanka, sen hazırlık mı?
Ne? Savaşa başladık. Kanka senin gelmen lazım. Burada harbi adam var. Oha olamaz olamaz, adam var adam var. Adam var kanka, adam var.
Kanka benim adresim. Yani
Arkadaşlar şimdi yanıma e, benim kuzenim geldi.
Kanka.
Dur dur ne yapıyorsun? Dur dur.
Kanka.
Efendim kanka.
Kanka. Benim tabletim Ben çok yüksekten düştüm. Öyle bir geldi yani.
Yok kanka ben yüksekte değilsin de.
Benim tablet ne oldu kanka?
Kanka sana hiçbir şey olmadı da canın gidiyor, şu anda bot var yanında herhalde. Bekle seni korumaya geliyorum ama.
Kanka sadece A K M ile oynuyorum ben.
Neyle oynuyor?
Sadece A K M ve dört yüz altı.
Vay iyi yakışıyor. Bana mermi geldi, mermi geldi ama nereden geldi bilmiyorum.
Hop, bu bir. Hop. Sen bir abin tabii gidiyor. Oo güzel.
Kanka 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 çok pis yerden geliyor.
Kanka yaptım kanka, tamam tamam tamam.
Kanka gel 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 yanıma gel, bayıldım.
Geliyorum kanka, neredesin? Geliyorum.
Kanka sen yetişemezsen yandım. Ay kanka içeri gel, içeri içeri içeri.
Gel, gel, şuraya gel.
Kapının arkasında dur. Ört kapıyı, gel yanıma yanıma gel, kurtar beni. Yedim oğlum seni şimdi. Geldi geldi geldi. Aa dur bir numara. Yedim seni şimdi de. Kitin var mı kanka?
Kanka, kanka dur, dur kanka.
Kitin var mı?
Altı attım.
Hani?
Bizim bu gerizekalı aldı kanka. Kanka bomba bulduğun gibi şunu patlat.
At bana at, bir numara bana at hadi.
Gel kanka yanıma gel, bende var.
Var mı? Bek bekle geliyorum.
Tek silah.
Nerede kanka?
Gel yanıma gel, yanıma gel.
Geldim.
Kanka dur geliyorum. Bir dakika.
At.
Dur. Kanka bir tane kit atacağım. Bir tane kit attım kanka.
At tamam.
Bir tane de enerji içeceği attım.
Aşkım ne yapıyorsun?
Kanka video hala açık mı?
Açık kanka açık, sen o adamı bir öldürelim, ben o adamı yiyeceğim çünkü. Neredesin oğlum? Mermi şu taraftan geldiydi arkadaşlar şöyle. Şu taraftan gelmişti mermi ama. Arkadaşlar şu Living haritasında bir ayarımı değiştireyim bir dakika.
Kanka gittim.
Kontrollerden gidelim.
Nasıl gidelim?
Bunları nereye alsam, şuraya doğru alırsam yok ya, şurada dur. Doğru fakat gidiyor adam.
Kanka smoke.
B M P oldum aldım.
Smoke.
Aa ben ben yine bayıldım. Oha öldüm ya, bu ne?
Abi dur abi dur abi. Abi dur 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 dur.
Kanka adam bak. Ha, helalsin be.
Nice. Oğlum bak. Ya bu benim numara çok ağır ya.
Aşk.
Kanka izliyor mu?
Kanka bir dakika. Arkadaşlar şimdi Efe'yi izliyorum. Ben videoyu durdurmuştum.
Kanka bizim bu bir numara.
Kill çalıyor.
Arkadaşlar ben hemen şeye gideceğim.
Kanka adam gördün mü?
Bak kanka bizim alan çıkıyor ya ama.
Ben de başka yerden adam sıkıyor zannettim.
Bizim bu bir numara çık ama birazcık sıkıntı kalmış. Arkadaşlar özür dilerim. Hop. Hop. Kendi Bey. Gel seslere. Hayır ben gidiyorum.
Kanka bak alana git, alanda pus ama arkanda adam var iki tane. Bak arkanı dön. He bak orada, tam orada daha yeni git adam. Oralarda bir yerlerde olması lazım. Çünkü kurşun sıktılar, haritaya bakabilirsin. Hala sıkıyorlar. Benim haritam burası arkadaşlar. Bot mu sıkıyor? Nereden sıkıyor ama bilmiyorum. Kanka kaç kaç. Sen kaç bence de.
Kanka.
Bizim adam orada bayılır.
Bir dakika kanka. Adam olabilir. Bir.
Adamlar da kanka
Önde. Kanka bir dördüm var.
M yirmi dört buldum ha. Öyle olsun.
Ya, geri bana ya.
Öyle olsun kardeşim. Hiç bize yok oğlum. Dünyada olsak bize bir gramını bir mermisini vermezdin la.
Ne bu?
Şaka şaka.
Nerede hala?
Kanka yalnız adam bir numara adamları öldürdü mü?
Ne vereyim lan? Merhaba kanka. Kanka ben şeyi çok seviyorum ya.
Neyi kanka?
Bunu bu mesela Lover'ı çok seviyorum.
Neyi?
Hem bak kanka bak. Çok hızlı bitiyor bu.
He. Aynen.
Ama
Çok güzel notu var.
bir de şeyler çıkmıyor ya.
Kanka yanında adam var, yanında yanında. Çek diğer silahını. Haritada görmedin mi oğlum?
Kanka.
Haritada görmedin mi? Gözün mü kör kanka?
Helal.
Aldım kanka.
Helalsin kankam.
Ver şunu bana.
Anlar şey geldi, alan geldi, kaç.
Nice.
Arkadaşlar e, şimdi bildiğiniz gibi tabii şey P U B G oynadığımız için P U B G'de vs atmak isteyenler, oda kurmak isteyenler gelsin bizimle oda atsın. Benim bir tane de arkadaşım var. O da isterse gelir bizimle. üçe üç atabiliriz arkadaşlar. Odası olanlar, oda kartı olanlar gelsin. Atarız arkadaşlar yani. Her şeyi yaparız.
Arkadaşlar buraya koyduğunu gidiyorum.
Arkadaşlar şimdi tabii kalan son dört kişi. <clears throat> İki bir numarayla Efe'yi saymazsak tabii. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz gibi ben Süleyman, yanımda Efe var. İlk başta demeyi unuttum, arkadaşımın ismini bilmiyorsunuz büyük ihtimal. Bugün ilk defa oynuyorum arkadaşlar onunla. Yani P U B G'yi daha önceden oynamıştım ama videoda ilk defa çıkıyor. Kanka videoda çıkmak nasıl bir duygu?
Kanka benim için ilk oyuncuydu. Yani güzel.
Hmm.
Kanka drop var, drop'u seçiyorum.
Kanka at siz at. Kesin orada adam vardır şimdi. Kanka sizden önce sen gittin yalnız. Ne çıktı kanka drop?
Kanka A V M.
Al al çabuk al sen.
Kanka. A V M'yi bırakamam. Alo. Güzel. Kanka. Kankama güzel bir yer bulmam lazım.
Böyle böyle yatacağım. Böyle adam. Arkamda adam var.
Nerede? Konumunu söyle.
Bilmiyorum, tam o taraftaydı. Tam o taraftaydı. Kanka adam solda mıydı sağda mıydı hatırlamıyorum.
Gördüm.
Gördün mü? Vur headshot'ı be. O kar doksan sekiz atayım.
Ben doksan sekize bayıltıldım.
Kanka gitme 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 işte ya.
Aha senin bizim adam azıcık e, çok açık yerde şey yaptı. Neyse ben eksi aldım herhalde annem. Kanka oda kartın var mı? Oda kartın varsa oda atak.
Ne?
Oda kartın varsa oda atak. Benim oda kart.
Kanka bana altı verdi.
Kanka bende o oda kartı vardı herhalde. Herhalde.
Ya kanka. Ucu bitti mi?
Kanka sen oda kurmayı biliyor musun?
Kanka bilmiyorum ama galiba ucu istiyor.
Bilmiyorum. Bende var ama ben kurmayı biliyorum.
Ucu mi?
Hı hı, biliyorum ben. Bende var herhalde. Bakacağım şimdi.
Ya kanka var. Karayı var abi. Karayı haritasında bir kanka.
Kanka bende var, bende var hadi. Arkadaşlar bu el odada atacağız. Hemen kanka geliyorum. Çık kanka, ben seni davet edeceğim sonra. Ben davet ettiğimde yanıma gel, tamam mı? Ama ben ettiğimde.
Karayı
Efendim? Kanka sesi. Kanka sesin çok. Kanka sesin gelmiyor ki oğlum. Kanka bir dakika. Bir dakika. O da şifresini koyacak şimdi. Bir de oda kurmayı deneyeceğim. Burada değişik bir şey yazarak. Bu ne ya? Ne oldu arkadaşlar? Bana. Kanka. Odayı kuramıyorum oğlum neyse. Bir dakika bir daha deneyeceğim.
Abi adı kartı istiyor.
Bende var oda kartı.
E kursana. Bir o da kur be.
Kanka kurmaya kurmaya çalışıyorum bir dakika. Bir dakika ya, ben oda kartı aldım. E tamam, oda kartı aldım. Şimdi oda yerine de girdim. Buradan işte bu olmuyor. Bir dakika, bende var mı? Evet var takım ölüm maçı. Ar kanka.
Efendim.
Olmuyor olmuyor. He tamam buldum.
Heh kanka bekle, seni çağırıyorum. Bekle. Kanka çağırdım, kabul et. He karşı takımı bekle, ben ben geçeyim. Kanka başla dedim. Bekle başlayamadım pardon. Kanka başla. İkimiz teke tek kanka. M yirmi dört V S atacağız. Sende M yirmi dört var mı şeyinde? Tamam. M yirmi dört atacağız, tamam mı?
Aa.
Bak ama başka silah almak yok. Bomba da yok. Sis bombası da yok, tamam mı? Aynen. Tek M yirmi dört. Tek M yirmi dört düşün.
Tamam.
Tamam kanka. Arkadaşlar şimdi V S'mizi atıyoruz. Ben bir M yirmi dörtümü alayım aldım. Desenim vardı benim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Diğer hesabımda da vardı zaten.
Kanka.
He.
Ben ya. Kanka ben değiştiremedim. Beni bir öldürsene.
Gel yanıma. Yok kanka kendim bombayla öl. Boş ver, bombayla öl. Kanka M iki yüz kırk dokuz almak yok ama A V M almak var. Ben alayım.
Ay sen A V M de olmasın ya.
Kanka ben bir M iki yüz
Kanka yine yine geçiyor.
Kanka M iki yüz kırk dokuz almak yok. Hayır oğlum, deli misin? A V M gelsin diye bekliyorum şimdi.
Tamam kanka. Ama A V M'yi çok çok kullanma.
A V M'yi kullanmak var işte bunda. Kanka sen bekle kanka, bombaya öl. M dört yüz on var, öldürme, bekle. Vurma vurma kanka, niye vuruyorsun?
Kanka başladı.
Kanka bombayla öl.
Evet.
Kanka M yirmi dört.
Evet.
M yirmi dört alacaksın, M dört yüz on altı değil.
M yirmi dört mü?
Evet.
Ben de o yok ki.
O zaman bekle, ben de M dört yüz on altı alayım. Bekle, bombayla öldüreceğim kendimi sakın. Lan yanlışlıkla bomba attım. Neyse gel, bu sefer de M yirmi dört at, atayım ben.
Ben sana ben seni öldürdüm. Ben seni öldürdüm ya.
Lan öl be. Tamam ben senin M dört yüz on altını aldım neyse.
Bak M yirmi dört kullanmak yok.
Al. Tamam. Lazım olduğunda kullanırım. Aldım be.
Bak gidişat böyle kanka.
Abla bana da koysana. Yo yo ben yaprak sarmasını çok seviyorum. Hı. Sen bir şey olmaz abla. Ben aa öl ya, nasıl ölmedin? Canın kaç kanka?
Kanka benim canım çok az. Kanka.
He.
İzle, izle.
Sen beni dört x sprey ile geç bakalım sana ne veririm ben. Dur bir dakika be. Kanka ölsene, niye ölmüyorsun oğlum?
Kanka ben hile gibi oynarım. Kanka arada ben öyle bir oynarım ki hile gibi oynarım. Ama gerçekte hile yapmam.
Hayırdır oğlum, sen benim mi yeneceksin kimsin gel. Neredesin?
Hayır.
Ayarlamalarım çok kötü, o kötü ya işte.
Kanka
Kanka ayarlamam çok kötü. Neredesin? Öl öl öl. Hadi bakayım.
ya.
Kanka sen kaşındın bak, seni yiyeceğim yiyeceğim.
Kanka, kanka sen ona bir yere yaptım. Yani hile dediğim diye şimdi yaptım. Hop hop. Oo.
Ne oldu? Ne oldu?
Oo, hayır be. Şu kondüktör benim koydu.
Oğlum sen beni mi alacaksın lan, sen deli misin? Sen beni mi alacaksın? Senin şeyin silahın çok kötü lan, dört yüz on altı. Emine abla
Gel Ayşegül ablacığım.
neredesin?
Biraz Zeynep.
Hı?
O çekirdeğin ağzını niye kapatmadın? Mama almadın bugün. Mama almadın bugün.
Nerede? Adam neredesin?
Anne, doğrunda büyük yok değil ki.
Ortaya gel hadi ortaya. Bombam yok mu benim? Bu taraftan geldin, nereden?
Zeynep abla nerede? Bir kıramadınız onu.
Evet. Kanka hani geçerdin beni, hani yenerdin beni?
Aa, topu çıkmış. Hmm,
Kafaya bak, kafaya kafaya. Ne yapıyorsun kankam?
Ezan okunuyormuş ya.
Kanka, bomba kullanmak olsun ya.
Yok yok kanka, bomba kullanmak yok çok. Selamun aleyküm.
Ben ne çok kötü ya.
Yallah cehenneme.
Bir dakika.
Oğlum sen beni alamayacaksın ha böyle giderse.
Hadi selam ver.
Lan neredesin?
Ha, bu selam.
Öl abi, ölmedi. Nasıl ölmedin? Şimdi yedim seni.
Düşen dur. Bir tane ağzına ekmek.
Bir dakika kanka, mermi dolduruyorum.
Aman A V M. Ya yok ya, M iki yüz kırk dokuzmuş.
Yok ya değil mi?
Neredesin? M iki yüz kırk dokuz almak var ha. İlk başta yok dedim.
Yok kanka, öyle bir şey yok.
Sonra sen A V M'yi A V M'yi
Hayır kanka, hileye geçiyor.
yok kanka. Aha yanlışlıkla bıraktım. Kanka sen A V M'yi sen sen bak sen A V M bak M yirmi dört demiştim ben sana, sonra A, A V M almak var dedim ama şimdi M iki yüz kırk dokuz ya.
Tamam kanka, istediğin silah almak olsun. Hadi bakayım.
Şimdi olmuyor işte.
Kanka tamam.
Zeynep
Tamam hadi bırakıyorum.
İstediğimizi alabilirim.
Tamam bıraktım bıraktım.
İstediğimizi alabilirim.
Tamam bıraktım.
Bütün aldılar yine.
Senin silahını
Kanka ben ona bir tane silah aldım. Onunla devam etmem lazım.
korktum oğlum.
İstediğini kullanma olsun.
Öl öl öl.
Efendim enişte. Tamam açın. Kapıyı açın.
Ben
Kapıyı bir açın kız diyor.
ben kapının şifresini biliyorum.
Kapını.
Zalim geceler, uykular, uykular haram oldu bak yeşilim. Kanka ne oldu oğlum, sen beni ezemezsin ki böyle işte. Neredesin?
Kanka.
Ne yapıyorsun oğlum? Öl lan.
Ya.
Kanka sen kaşındın, Thompson'ımı aldım. Şimdi gel yanıma, ne yapıyorsun kardeşim? Öl bakayım.
Kanka ben bomba kullanmak olsun diyorum ya.
Tamam hadi olsun hadi. Sen istedin bak, bunu da sen istedin hadi. Neredesin lan? Daha yeni gördüm ben seni. Lan zırhım da kırılacak ya. Neyse iyi oldu, zırhım kırılacak da. Oğlum ben ne biçim sprey attım böyle. Kanka sen kaşındın var ya, bu bununla beni alamazsın. Bununla beni alamazsın. En iyi oynadığım silahlardan birisi bu. Bekle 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 vurma. Hadi bakayım bir gitsen. Şunu alayım, ne olur ne olmaz ama.
Canımı aldın lan.
Herhalde. Arkadaşlar bu arada hala devam ediyor. Gel öl öl bakayım.
Çıkart ağzındaki bana onu ver.
Furkan.
Yani ezberle.
Arkadaşlar daha yeni konuşmadık bayağı ama. Neyse.
Kullanmak olsun var mı?
Gel in.
Şunu bana ver bu. Aa ölmedi. Neyse uzaklandı. Aa yine ölmedi. Gelmedi ama. Selamun aleyküm ya. Şu M yirmi dördümü ver azıcık da M yirmi dört deneyeceğim. A V M almak var.
Ekranım hareket etmiyor ha. Ne oldu?
Oğlum.
Bak sana hepsinden atarım.
Kanka bu maçtan sonra ben kanka bu maçtan sonra ben bir şey yapacağım.
Avugum bile var. Avugum da var.
Bir ayarım yapacağım.
Sen beni alamazsın. Oğlum ben kaç yıldır oyuna emeğimi verdim la. Uy arkadaşlar gördünüz mü vuruşu ama.
Bu maçtan sonra ben bir şey yapacağım.
Tamam.
Ama ama. Hmm.
Aa sıkamadım.
Bu bir şey böyle.
Kanka şimdi bundan beni al var ya. Bak beni tek de al bunlar harbi sana helal olsun. Ama bunlar o kadar da değil. Tabii değilim. Lan yine beni M dörtte alamazsın sen. Senin yerine bileyim var ya. Seni çok pis alırım ben. Oğlum çıkmıyorsun lan ha. Neredesin gördüm. Hadi bak. Aa ölmedi. Zannettim. Oğlum sıkmıyor lan. Kanka sana mermi geliyor mu? Ha sonunda. Tamam. Oğlum gel şimdi beni getirsin. M dört bende. Aa almadı. Ha, oğlum ne oluyor lan? Arkadaşlar ışınlandım. Çok kötü oldu bu. Saniyemiz gidiyor. Ve gördüğüm gibiydi. Kazandım. Ne oldu? Ne oldu hadi? Kanka ne oldu hadi?
Kanka ben bir, bir ayar yapacağım. O yüzden de sana çıkıyorum.
Ne?
Kanka ben bir ayar yapacağım. O zaman çıkıyorum.
Tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim.
Bir de yorum yapın arkadaşlar.
Aynen yorum da yapın. Bugün Efe'nin hatırı için görüşürüz.